Merhaba Paşada.com takipçileri. Bugünkü konumuz asgari ücret. Aralık ayında yapılacak olan görüşmeler ile 2020 yılında asgari ücretin ne olacağı konusu netleşmiş olacak. Şu an en düşük asgari ücret 2020 lira, en yüksek asgari ücret ise 2155 lira. Yapılacak görüşmelerden sonra belirlenecek tutar ile işçinin kaderi çizilmiş olacak. Peki Mustafakemalpaşa halkının asgari ücretten beklentisi nedir? Gelin hep birlikte bu sorunun yanıtını arayalım. 2020 yılında asgari ücretin ne olması gerekli?
Abi yüklü olması lazım. Bak köpek gibi çalışıyoruz, bir şey geçmiyor elimize. Vallahi köpek gibi çalışıyoruz abi. Olur mu yani bu?
Beklentin nedir peki?
Abi biraz yüklü olması lazım. Çalıştığımızda elimizde tutamıyoruz. Abi 3 lira olması lazım ya. Kira var, ekmek pahalılaştı, hayat pahalılaştı. Ne yapacağımızı bilemiyoruz efendim.
3000 lira çözer diyorsun işte.
Çözer tabii abi ya. Kira var, kömür var, odun var, çoluk çocuk var.
Asgari ücret en az 2,5'dan aşağı olmaması gerekiyor. Şu anda bir markete girdiğin zaman veyahut ki kira, elektrik, su, telefon, şu bu 1,5, 2'ye yakın. Şu anda ev kiraları 500'den 1500 arası. Onun için asgari ücretin 2,5'dan aşağı olmamasını rica ediyorum.
2,5 yeter.
Olur mu peki?
Normal olur yani, normal. Yetmezse de normal olur belki yani.
3,5 milyar. 3 milyar.
Bence 4.
3 milyar.
Vallahi en azından 2800-3000 lira olmalı. Çocuklar okula gidiyor. Ev kiraları var. Önümüz kış. Yakıt giderleri var. Bunlar bile yetersiz.
2,5 olması lazım, 2,5-3 olması lazım yani.
Olur mu peki? Görüşmeleri var şimdi Aralık ayında.
İnşallah olur, temenni ediyorum. İnşallah Cumhurbaşkanı bu işlere de bakar herhalde. Bakmasını da istiyoruz.
Bugün en kötü ihtimal 2500 civarında mesela asgari ücret olması gerekir.
Yeterli mi peki?
Yeterli değil ama günün şartlarına göre yeterli diyelim yani.
Peki gelir mi bu tutar?
Biraz zor.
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 Peki. 3'ten aşağı olmaması gerekir mi ya? 3'ten aşağı olmaması lazım.
Şu an ne kadar?
2220 lira mı ne?
2020 lira. 3000 lira olması için
800 lira bir para, 800-900 lira para lazım. Ha.
Yapılır mı peki?
Vallahi bilemiyorum şimdi. Şimdi bütçeye bakar. Ben şimdi yukarıdakinden bakacak.
2,5 milyar falan olmalı bence.
Yeter mi peki?
Ya yeter. Yeterlidir bence.
Peki 2020 liradan 2,5 olur mu?
Olması gerek. Yani olması lazım. Olmazsa insan yaşamını sergileyemez, yani istediği ihtiyaçlarını karşılayamaz.
Abi bana kalsa 10 milyon olmalı. Başka türlü geçinilmez.
Niye?
Neyle geçineceksin? Elektriğe %50, suya %50, doğalgaza %50, asgari ücrete gelince %3, %5. Neyle geçinecek bu millet? Nerede bu milletin ev kirası? Nerede bu milletin çoluk çocuğunun iaşesi? 2000 lirayla olacak iş mi bu?